Selçuk Aydemir'in sondan bir önceki filmini, GÜVEN BANA filmini konuşacağız. Azıcık Selçuk Aydemir'den bahsedeceğim. GÜVEN BANA filmi. Arkadaşlar bu film böyle bir garip bir film. Bir kardeş payı bölümü gibi, anlatabiliyor muyum size? Paralel evrende çekilmiş bir kardeş payı bölümünü bize böyle almış, ortaya lök diye koymuş Selçuk Aydemir. Puanımı önceden söyleyeyim. 10 üzerinden 4,5-5 falan verdim. Kafamda yani. Böyle demek daha mantıklı. 4,5-5. Çünkü yapılmaması gereken komedi hataları yapmış. Hikaye, senaryo hataları falan. Bu arada bu filmi bir tek ben inceleyeceğim galiba. Bir tek ben inceliyorum galiba, işin garip tarafı. Başka bir yerde var mı bilmiyorum. Selçuk Aydemir sinemasını böyle detaylıca inceleyen falan, araştıran. Gerçi ben araştırmadım yani. Dümdüz filmi gittim, otobüste izledim önce. Tamam mı? Sonra gittim metroya bindim, orada izledim biraz. Sonra metrobüse bindim. Bitmedi anasını satayım. <laughs> Oradan çıktım, eve geldim. İftarımı açtım. Oturdum filmi bitirdim. Ama önce Gibi izledim, ondan sonra bunu bitirdim. Gibi daha önemli. Hayır, öyle bir önem sırasını koymuyoruz. Bütün filmlerin hepsinin aynı düzeyde olduğunu. Neyse boşverin. Ne diyecektim? Bitirdim. Ya abi film şey ya abi, yolculuk sırasında izleniyor, onu söyleyebilirim. Sıkmıyor abi. Yolculuk sırasındaysanız açın izleyin bak. Rahat bir şekilde açın izleyin. Ama öyle ben film izleyeceğim falan, tek başımayım, bunu oturup izleyeyim falan, çok gereksiz, mantıksız bir şey. Ha, aile arasındaysanız ne bileyim, akrabalar belki gelmiştir. Hani ama akrabaların içinde de akrabaları eleştiren bir film açmak ne kadar mantıklı bilemiyorum ama böyle anne baba arasında, kardeşler arasında falan oturup rahatça izlenilebilir, gülünebilir bir şey. Ayıp falan bir şey yok öyle. Müstehcen. Zaten olmaz. Yani Selçuk Aydemir'in filmlerinde öyle şeyler. Ben pek rastlanmadım. Görmedim. Bu tarz aile dostu, family friendly bir film olduğunu söyleyebilirim. Ama işte bir komedi filminin yapmayacağı hataları yapmış. Yani birçok proje var. Yapılmasa o hatalar kendisinden söz ettirebilecek. Hani belki de çok büyük paralar kazandırabilecek bir şey haline gelebilecekken o hataları yapınca merak eden kitle haricinde kimse gitmiyor o filme. Arkadaşlar bir film nasıl para kazanır biliyor musunuz?
Filme seyirci gider. Ondan sonra giden seyirci filmden acayip memnun kalır. Der ki abi bu film çok iyiymiş. Ben bunu herkese bas bas bağırmalıyım, anlatmalıyım. Ve gider herkese bas bas bağırır, anlatır. Eşine dostuna söyler. Der ki abi ben böyle bir filme gittim. Film çok iyi, harika. Sen de git, sen de izle, mutlaka izle. Bu lafları duyan birisi döner ya da gider sinema salonuna, oturur filmi izler, o da gider başkalarına anlatır. Böyle bir döngü, böyle bir sirkülasyon olarak o film para kazanır. Hatta gider bu Twitter'da falan konuşulur. YouTube'da videoları çekilir film hakkında falan. Hani Cem Yılmaz falan böyle yükseldi desem yalan olmaz herhalde. O stand-up'larından falan işte. Şu an <laughs> niyeyse Cem Yılmaz'a bir örnek verdim. Bahsetmek istediğim şey şu. Bu film öyle şeyler yaptırabilecekken yaptıramamış. Yani yaptırmamış ya da bilmiyorum, tercih de olabilir bu. Yani filmin ama hakkını yemeyelim. Filmin yaptığı çok iyi şeyler var. Filmin yapamadığı bazı şeyler var. Çok iyi şeylerden bahsetmek gerekirse iki tane hiç komedi filmi oynamamış, hiç komedi sektöründe bulunmamış iki kişiyi almış abi. Böyle gerçekten bir komedi oyuncusu haline sokmuş. Gerçi Cihangir değil de Ufuk, o çok iyi oynamış ya. Bu arada soy isimlerini bilmiyorum <laughs> onların. Ufuk Bayraktar olması lazım. O çok iyi oynamış. Hakikaten bir komedi oyuncusu gibi yapmış. O azıcık şey Ahmet Kural anımsadım orada ya. Ya Ahmet Kural gibi yapmış yani, öyle söyleyeyim. Öyle bir role girmiş. Belki de Selçuk Aydemir'in başarısı bu. Ama Cihangir de az oynamamış mesela. Yani. O da gene güzel bir şekilde eşlik etmiş Okan'ın rolüne. Hani iyi bir ikili olmuşlar. Bir abi kardeş muhabbeti güzel geçiyor filmin içerisinde. Bunu diyebilirim. Bu konuda başarılı. Oyunculuklarına laf edemem. Zaten çok iyi oyuncular oynuyor. Ki o da yine Selçuk Aydemir'in başarısı. Çünkü acayip bir çevresi var adamın. Rica etse bile gelir oynar herhalde. Öyle düşünüyorum. Yani gerçekten iyi oyuncular var. Hikayesi biraz problemli ama. Hikayede sürekli bir mesaj vermeye çalışıyor. Hani didaktik bir hikaye. Komedi filminde didaktik bir şey olması ne kadar mantıklı, doğru bilemem ama tercih meselesi. Hani ben bir gülmeye bir şey izledim. Bana öğretici şeyler gösteriyorsun. Bana sürekli bir şey veriyorsun. Hayat felsefesi falan sunmaya çalışıyorsun. Eyvallah. Lafım yok. Ki sanatçının da bir hakkıdır bu. Bunu yapmak. Yapmalıdır. Ama biraz gözümüze sokmak hani, ama hitap ettiği kitleyle alakalı bir şey. Şimdi genç kuşak sürekli yeni şeyler gördüğü için onlara şey gelmiyor. Pek haz verici değil ama Önceki büyük kuşaklar falan böyle izleyip lan vay be hakikaten de böyle falan diyorsa onu tatmin ve memnun edebiliyordur hani açıkçası. Ama işte bizi pek edemiyor. Öyle bir handikapı var. Öyle bir problemi var. Ve yine hikayeden devam edeyim. İlginç, gereksiz ve saçma cliffhanger'lar koymuş. Hani absürtlük zaten var ama hikayenin ana böyle temeline sen absürtlük koyunca bu sefer gerçekçiliği elden götürüyor. Yani gerçekçilik gitmese dedim ki tamam yapmış ama sen inandırıcılığını yok ediyorsun yavaş yavaş bu işin. Böyle garip bir gizem koymuş mesela. O da büyük problem. Ki ben niye spoiler vermiyorum ya? Gidip izleyin diye yapmıyorum bunu bu arada ama spoiler da vermiyorum abi. Niye? Neyse vermeyeceğim bari, böyle <laughs> devam ettik. Ki vermiş de olabilirim ha. Bilmiyorum. Hiç bakmayacağım da bu arada. Dönüp verdim mi vermedim mi spoiler falan diye. Ne ver, karışık devam edeceğim ben şu an. Ne diyordum? Yani neredeydim ya? Cliffhanger diyordum. Cliffhanger. Ya hadi bundan bahsedeyim ya. Bundan bir şey olmaz. Arkadaşlar sahte para yokmuş ya. Bak izleyen mi artık izlemeyen mi ne söylüyorum. Sahte para yokmuş. Sahte parayı gitmiş çalmış. Sahte parayla yer değiştirmiş. O küçük kardeş olacak kişi aslında küçük kardeş bile değilmiş. Kendisi abiymiş. Sorumlulukları küçük kardeşine atmış böyle. Ona abi abi demiş. O küçük kardeş gibi bütün mahalleliye inandırtmış kendisini. Falan böyle ilginç bir şey yapmışlar. Bu da bilmiyorum, gülmedim. Hani ya falan çektim içimden. <laughs> Hani böyle söyleyeyim. Ki bir de bunu Gibi'den sonra izledim. Hani önce Gibi'yi izlediğimi söyledim en başta. Gibi'yi izleyince o biraz benim şeyimi aldı. Tatmin nasıl söylesem. Hevesimi mi diyeyim? Bütün güleceğim her malzemeyi oraya bıraktım. Buraya geçince tabii biraz havada kaldı gibi oldu ama bir şey olmaz. Bunu bitirdim bu şekilde. Sıradan şey oldum hani. Nasıl söylenir?
Yani tamam dedim. Fena değil. O şekilde bitti. Bu arada ben bundan bahsetmiyordum. Ne diyordum ben ya? Cliffhanger'dan bahsediyordum. Cliffhanger beni memnun etmedi. Hani zaten filmin genel gidişatındaki değindiği konular güzel. Bunu söyleyebilirim. Akrabalık muhabbetine çok güzel değinmiş. Milletin <laughs> cenaze hareketlerine falan, hani kimsenin cenaze namazına değil yaylaya çıkmasına, gezmeye gelmiş bunlar falan diyor. Hani oradaki o üç kardeş arasındaki diyaloglar falan harika. Annesine kurulmuş mesela bir tanesi. <laughs> O çok iyiydi. Bunu söyleyebilirim. Başka ne vardı? Ufuk Bayraktar'ın girdiği rol çok çok iyi. Zaten bahsettim. Ya o bambaşka birisi olmuş. Sanat filminde oynamıyor muydun kardeşim sen? Sen hangi ara bu noktaya geldin? Bunu nasıl başardın ya? Beni o güldürdü en çok. Onun sahnelerine güldüm. Hani ama bir şey gibi değil. Biraz hafiften Recep İvedik'ten bile abartmış bazı sahnelerinde ama bazı sahnelerinde mesela mantıklı konuşuyor. Hani mantıklı <laughs> konuşunca güldürüyor mesela filmin son sahnesinden diyelim. Hani diyor film, bütün bu mevzuların başında biz vardık diyor. Gittik sizin arsaya çöktük. Arsaya çöktüğümüz yüzünden siz bu hallere düştünüz. O yüzden yaptık. Ve yine biz bitirdik falan gibi bir şey söyledi. Ben orada güldüm abi yani. Mantıklı. <laughs> Ve bunu kendi üslubuyla falan söylüyor. Daha da güldürüyor seni. Ve bunların bir gizemi varmış. Bunların büyük abilerini bir hayvan öldürmüş. Ve bu aile bütün hayvanlarla kavgalıymış, düşmanmış. Bunu nereye bağlayacak? İkinci filme falan mı bağlayacak? Onu bilmiyorum. Hani ikinci filme belki bağlanır. Ona da emin değilim. İkinci film göndermesi de yaptılar. Hani Erdal Özyağcılar var. Geliyor ikinci film için böyle bu işler büyük falan gibi bir şeyler söylüyor. Erdal Özyağcılar filmin villainıydı. Niye şimdi gelip bunlarla ortak olduğu işbirliği yapıyor? Hani bilmiyorum. Gerçi Selçuk Aydemir'de bir Warner Bros. Yazarı, bir Christopher Nolan falan gibi bir yeri de yok ama merak etmeden edemiyorum hani niye böyle. Selçuk Aydemir'i de severim. Adam gitti, işler güçler çekti. 2 sezon. Koskoca 3 sezon mu? 2 sezon mu ne? Yani Türkiye'de yapılmış en böyle bağımsız, bağımsız değil, bağımsız bambaşka bir yere gider bir dakika. Özgün, farklı diziyi çekti. Komedi dizisini çekti. Yani ondan Leyla ile Mecnun bundan sonra mıydı, bundan önce miydi? Ama Leyla ile Mecnun bu kıvamda değildi. Leyla ile Mecnun ilk çıktığında biraz daha ciddi bir kıvamdaydı. İşler güçler her zaman absürt bir kıvamdaydı. Onun için işler güçlerin yeri hakikaten bambaşka. Yani bunu söyleyebilirim.
Yani ve o kurduğu şeyin bu film kendisini nedir ona ya? Filmografisi mi? Aynen. Bu filmografisine sahip olmasının en büyük nedeni İşler Güçler. İşler Güçler çok iyiydi çünkü. Kardeş Payı İşler Güçler kadar iyi değildi. Kardeş Payı böyle bir o formüle Marvel şeyine girdi ya resmen. Formül hani Marvel'da vardır ya böyle. Filmin kahramanı hani ana kötüsü aynıdır. Aynı özelliklere sahiptir. Filmin sonunda o kötüyü yener ve bu sefer yeni bir film gelir. Yeni bir filmde de yine aynı mevzu döner. Başka bir yere evrilmez falan. Hani burada yine kendi formülü üstünden devam ediyor. Bunu söyleyebilirim. Yani nasıl yapıyor? Gene kardeşlik üstünden kurmuş. Mahalleli üstünden kurmuş. Akrabalık üstünden kurmuş. Hafif köy şeyini koymuş gene. Kendisi zaten Sivaslı koyar oraları. Memleketi yani. Bir şey diyemem. Tercihi. Ve başarılı da oluyor. Yani şeyden sonra, düğün dernekten sonra falan. Mantıklı yani. Ama işte bir yerden sonra sıkıyor. Keşke o başka şeyler deneyebilse, denese. Mesela son filmi gene köy. Niye köy? Bunu bilmiyorum. Bu sefer Çorum'u işlemiş. Ahmet Kural tek başına. Murat Cemcir küsmüş. <laughs> Ahmet Kural tek başına. Ya o ikisinin olayını da bilmiyorum halen. Ahmet Kural bir yanlış mı yaptı Murat Cemcir'e, ne yaptı? O da kötü. Barışsınlar ya. Öyle iş mi olur? Biz o ikisini beraber seviyoruz yani. Çalgı Çengi'den bu yana. Barışmalarını isterim. Umarım barışırlar. Efendim başka neden bahsedecektim ya. Ya şey yapayım mı? Kardeş Payı'ndan, İşler Güçler'den bunun bir son filmi var ya bu. Çekti yani. Çorum'daki filmi. Ben onu bir izleyeyim. Ondan sonra yavaş yavaş onlara da şey yaparız. Konuşur ederiz falan. Yani bence ilk podcast'ime göre verimli bir podcast oldu. Ben keyif aldım. Umarım siz de almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, neyse. Hiç önemli değil yani. Canınız ne isterse onu yapın. Dinlediğiniz için sağ olun ama eyvallah. Yani Umarım Selçuk Aydemir dinlemiştir bunu. Bak senin filmini bir tek ben inceledim ya. Bak bunu gittim podcast yaptım. Şu an konuşuyorum. Bak hatta bak ilk podcast'im senin filmin oldu. Selçuk abi haberin olsun. Hani bizi de bir görürsün. Hani imzalı bir posterini falan ne ya. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.